Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuzu çekiyoruz. Ee, bence güzel bir içerikle başlıyorum. Yanımda Berkay var. Berkay hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ee, arkadaşlar şimdi yeni güncelleme hakkında bilgilendireceğim sizi ve ekstradan oyunun en güçlü petini göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Şu anda oyunun en güçlü peti bu. Ve şu anda T R'de ilk değil mi Berkay videosu?
Evet, Türkiye'de ilk ben daha demin yaklaşık yarım saat boyunca YouTube'a baktım ve
Evet, kontrol ettik. Videoyu atana kadar, e, video, pardon sözünü kestim. Videoyu atana kadar eğer e, başkası atmazsa biz atana kadar T R'de ilk olacağız. Neyse arkadaşlar, kısaca bahsedeyim. Oyuna A F K sandığı geldi. Şöyle bir e, beş bin trilyon olan bir sandık gücünde, beş bin trilyon gücünde. E, onun dışında şöyle yeni adalar geldi, Dark Patch falan. E, toplamda üç tane bölge geldi. Bir tanesi e, market. E, ekstra bir de şey geldi. Hmm, ne deniyor buna? Dark Matter Pets yapma kısmı geldi.
Dark Matter yapma.
Bu olay e, güzel aslında arkadaşlar. E, şimdi şöyle bir şey var. Ne kadar fazla basarsanız o kadar süre azalıyor. Süresi, basılma süresi. Ve hani e, bayağı üç katı mı oluyordu Berkay?
Evet, üç katına yakın oluyor. iki doksan falan.
Gücü, gücü üç katına yakın bir şey katlanıyor. Öyle diyelim yani. Biz de tam emin değiliz. Onun dışında işte burası geldi. Burası daha devam edecek arkadaşlar. Ve yeni Game Pass gelmiş.
Büyük ihtimalle devam edecek. Çünkü çok böyle küçük. Hani bir haftadır iki haftadır bekliyoruz. Çok küçük bir yer geldi. Büyük ihtimalle yani bir hafta sonra falan iki tane daha alan gelir buraya.
Aynen öyle. Ve yeni Game Pass gelmiş arkadaşlar. Ee, bu Game Pass size rastgele açarken Golden ve Rainbow verebiliyor. Ben şahsen çok şey buldum. İyi buldum. Kendisi bin üç yüz Robux ama bence fazlasıyla değer. Şimdi gösterelim bakalım bunu. Evet, gördüğünüz gibi tek attık.
Aa, bak mesela Rainbow çıktı.
Gördüğünüz gibi.
Normalden açtım, Rainbow çıktı. Çok iyi.
Normalde arkadaşlar Rainbow çıktı. Aşırı karlı bir Game Pass. Eğer Robux'unuz varsa hiç kaçırmayın, alın. Tavsiye ederim. Ee, onun dışında söylemem gereken ne var? Yeni manyak fuse taktikleri var. Berkay'la biz keşfettik değil mi Berkay?
Evet.
Ve hani manyak şeyler bunlar. Eğer e, videoya on like gelirse Berkay'la hemen e, yarın onun da videosunu atarız fuse'ların. Ve hani o kadar saçma fuse taktiği ki saçma ama çok güçlü şeyler elde edebiliyorsunuz. Mesela şu iki yüz altmış beş milyonluk, iki yüz elli dokuz milyonluk petleri çok kolay bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Eğer istiyorsanız on like atmanız yeterli, fazla bir şey istemiyoruz. Arkadaşlar şimdi size petin ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalışacağım. Ee, sadece bu peti takacağım ve ne kadar güçlü olduğunu görmeye çalışacağız. Ee, ilk altın sandığıyla başlayalım.
You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel.
Arkadaşlar az önce bir fail yaşadık. Ee, gördüğünüz gibi ekrana şey, oyuna yeni bir şey gelmişti, özellik. Triple damage diye ekstra hasar vurmamızı sağlıyor. Ee, az önce bu kullanıldıymış bende. Ve e, işte inanmayanlar falan olur diye gözünüz önünde tekrar atıyorum. Her türlü üç atıyor sanma. Görüyorsunuz. Hani triple damage ile bir alakası yok yani. Yanlış anlaşılma olmasın. O yüzden şimdi sıradaki sandıkla devam edelim. Evet arkadaşlar, kırıldı. Ee, bence bayağı hızlı kırıyor bu arada. Hani siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum. Yorumlar kısmında fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Ee, bunun dışında bir de e, Tek Shop'taki sandık kaldı. Fakat bunu kırmak... A, pardon, Tek Shop değil.
Tek shop değil.
Neredeydi? Tek Entry kısmında bir sandık kaldı.
Tek entry.
Ama bu bildiğiniz gibi adı bile A F K sandığı olduğu için bunu kırmak biraz zor. Hani ne kadar zamanda kırar bilmiyorum. Ee, şimdilik evet, bir günden fazla da sürebilir.
Bir gün sürer.
yirmi dört saat sürer ama hani on iki saat falan değil. Ee, bir gün akşam bıraksak büyük ihtimalle kırılmaz. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük anlatacaklarımız bu kadardı. Dediğimiz gibi manyak fuse taktikleri var. Bunları da bilmek, öğrenmek istiyorsanız on like atmanız yeterli. Yarın hemen e, sabah bir iki gibi yeni bir video atarız büyük ihtimalle. Eğer on like gelirse yarına kadar. E, bu arada arkadaşlar, e, siz bu videoyu izlediğiniz zaman Discord'da iki günlük bir çekilişimiz olacak. iki üç günlük. iki yüz milyonluk e, bir tane pet çekiliş yapacağım. E, buna da katılmak için açıklama kısmındaki Discord'uma katılabilirsiniz. E, şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.